Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ee, bu dönem veri tabanı bir dersini göreceğiz. Veri tabanı bir dersinde hangi veri tabanını göreceğiz? M S S Q L Server'ı göreceğiz. Microsoft'un S Q L Server'ını göreceğiz. Ee, tabii ki de yine bu dersimizde giriş konularından başlayacağız. Veri tabanını oluşturma, silme, seçme, veri tabanındaki şu M S S Q L'deki ekranlardan, pencerelerden bahsedeceğiz. Şunu öncelikle kapatayım. Ee, yine S Q L Server'ın herhangi bir Express programını e, işletim sisteminizin uygunluğuna göre indirip kullanabilirsiniz. Bunun için herhangi bir e, link paylaşmıyorum. Zaten Express'ler e, free oluyor. Free bir şekilde kullanabilirsiniz. E, kurduktan sonra şu şekilde Microsoft S Q L Server e, Management Studio'yu çalıştırdığınızda, bende on yedi versiyonu var. Siz herhangi birisini indirip çalıştırabilirsiniz. E, programı tıklayıp çalıştırdığınızda karşınıza öncelikle server'a bağlanabilmem için hani, e, bir authentication istiyor. Burada hani şifreleri, kullanıcı ismini eğer ki kurulum esnasında belirttiyseniz, e, giriş yapabilirsiniz. Eğer, e, herhangi bir değişiklik yapmadıysanız zaten sizi burada kendi makinenizle ilgili server'ın nerede olduğunu buluyor ve gösteriyor. Burada herhangi bir değişiklik yapmıyorum ben. Kurarken herhangi bir değişiklik yapmadığım gibi connect diyorum ve database'ime bağlanıyorum. Ee, geçen, e, geçen dönem PostgreSQL'i görmüştük. PostgreSQL neydi? Bu browser üzerinde çalışabilen bir, e, server mantığı vardı. Burada da yine gördüğünüz gibi şöyle bir pencereden oluşan, masaüstü programdan oluşan bir, e, stüdyo programı var. Bir kullanıcı arayüzü var. Başlangıç olarak neler var penceremizde? Gördüğünüz gibi sol tarafta yine Object Explorer penceresinde, e, veri tabanlarımızla ilgili bir sekme bulunmakta. Sizin, e, bilgisayarınızda bulunan veri tabanları veya burada oluşturacağınız yeni veri tabanları ile ilgili, e, profiller bulunmakta. E, S Q L kod yazmak istediğimiz zaman yukarıda New Query var. Kontrol N kısa yol tuşuyla da ulaşabilirsiniz. Bunu tıkladığınızda size, e, kodlarınızı yazabileceğiniz bir ekran getiriyor. E, burada kontrol ve fare tuşuyla imleci büyük veya küçültebilirsiniz font tipini.
Yine aynı şey, e, aynı zamanda eğer e, sizin kurulumunuzda şu pencereler de geliyorsa e, şu an için bu pencereleri kullanmayacağız. İsterseniz yan tarafa alabilirsiniz. Ha, bu pencerelerde nelerdir? Veri tabanınızla ilgili properties pencereleridir veya Solution Explorer ile ilgili bir penceredir ve projenin bulunduğu e, bilgileri, özellikleri bu kısımda yer alıyor. Buradaki özellikleri kullanmak yerine kodlar üzerinden biz devam edeceğiz mantığını. Peki, e, devam edelim. Bir başlangıç yapacak olursak S Q L Server'ın bir veri tabanı olduğu ve bu sistem üzerindeki veri tabanlarının ne işe yaradığından konuşalım biraz. E, S Q L Server'da bir veri tabanı oluşturduğunuzda Table, View, Stored Procedure, Function ve Trigger gibi nesnelerin e, kapsayan bir paket oluşturmaktadır. E, geçen dönemden de hatırlayacaksınız, View, Stored Procedure e, ve trigger'lar burada da bulunmakta. Yine dönemin sonuna doğru bu konular, ileri konu olduğu için bu konular dönemin sonuna doğru karşımıza gelecek. E, M S S Q L'de yine sıfırdan başlayacağız. Bir S Q L cümlesinin nasıl yazılacağına dair hem bilgilerimizi hatırlamış olacağız, e, hem de nasıl kullanıldığına dair e, bilgileri aktarmış olacağız. Kullanıcıların oluşturduğu veri tabanlarının dışında sistemin kullandığı veri tabanları da vardır. S Q L Server'da iki tip veri tabanı mevcuttur. System Databases ve User Databases olarak geçmekte. System Databases'de sistemdeki bulunan veri tabanları vardır. Mesela görselde de görüldüğü gibi ve şurada da gösterdiğim gibi. Şurada bize e, master veri tabanının içerisinde mesela neler var? Hani daha önceden oluşturulmuşsa o veri tabanları karşımıza gelebilir veya yine model içerisinde varsa, bakayım sistemden gelebilecek template içerisinde varsa bunlar ne yapacak? Sizin karşınıza gelmiş olacak. Peki bunların anlamları ne? Birazdan bakacağız. Bir de user database, kullanıcı veri tabanları var. Nedir? Sistem database'in hemen dışında kalan e, database'lerde bizim oluşturduğumuz database'ler. S Q L Server sunucusunun bir e, biz kullanıcılarına kendisinin oluşturup sağladığı veri tabanlarına sistem veri tabanları adı verilir. Başlıca sistem veri tabanları dört tanedir. E, Master Model, M S D B, Temp D B. Tabi bunlara ek olarak da e, Resource olarak yer almakta.
Master, e, S Q L Server'ın stabil çalışmasını sağlayan nesnelerin yer aldığı, içerisinde server level bilgilerini tutan veri tabanıdır. Bu bölümde yanlış bir veri tabanı, e, yanlış bir veri siler ya da güncellersek serverımız eskisi gibi çalışmayabilir. Model bir database template diyebiliriz. S Q L Server içerisinde oluşan her bir database'in standart default değerleri kullanmasını sağlar. M S D B, zamanlanmış görevlerin tutulduğu ve bu görevlerin zamanında çalışması ile ilgili işlemlerin tutulduğu veri tabanıdır. Kısacası S Q L Server Agent ile birebir ilişkisi bulunmaktadır. TempDB üzerinde çalıştığımız database'lerin geçici bilgilerin bulunduğu veri tabanıdır. Adı üstünde temp kelimesi geçici anlamındadır. Ee, S Q L Server her kapanıp açıldığında tekrar create edilir ve yeniden oluşturulur. Bunlara ek olarak Resource, S Q L Server sistem objelerini tutan Resource D B'si bir read-only D B'dir. Yani sadece okunabilir bir veri tabanıdır. Sistem objeleri fiziksel olarak Resource D B'de tutulurken mantıksal olarak her D B'nin içerisinde gösterilir. Resource'e sistem veri tabanları arasında eklenebilir. Bu veri tabanları sunucumuzun çalışmasını, denetimini ve işlevsel faaliyetlerini taşıyan sorgular ve kodlar içerdiğinden dolayı kesinlikle silinmemelidir. Ee, sunumun hemen şu altında notlar bölümünde de birkaç tane daha açıklama var. Sunumu paylaşacağım. Ee, oradan da notları okuyabilirsiniz. Şimdilik aşağıya alıyorum. Peki bir veri tabanı oluşturma. Nasıl yapıyorduk? Geçen dönemden hatırlarsınız. Bir veri tabanını oluşturabilmemiz için öncelikle ne yapıyorduk? Ee, komutunu girmemiz gerekiyordu. Neydi? Create database veri tabanı adı. Eğer ki bir kütüphane oluşturuyorsam ne yapacağım? Create database kütüphane demem yeterli olacak. Peki bunu bir uygulayalım mı? Kütüphane şeklinde yazsam ekranda görülüyor mu diye bir bakayım şöyle. Evet. Create database kütüphane. İsterseniz e, çalıştırmak için şuradaki execute'u e, seçebilirsiniz. İsterseniz klavyeden F beş tuşuna basabilirsiniz. Execute diyorum. Ve tıtı kütüphane diye bir veri tabanım var diyor. Tamam, biz de kütüphane iki diyelim. O da yoktur. <clears throat> Bakın, execute ettiğimde ne yapıyor? Commands completed successfully. Ne yaptı? Senin vermiş olduğun komutu ben e, başarılı bir şekilde çalıştırabildim dedi. Şöyle mesajlar kısmını aşağıya indirdim.
Geldim, yan tarafta bir refresh çekiyorum. Geldi mi veri tabanım? Geldi. Bakın, ben sadece bir kütüphane e, iki şeklinde bir isim verdim. Oysa altında bir sürü size sekmeler sundu. Database diyagramları, e, table'lar, view'ler, işte e, storage ve güvenlikle ilgili bir sürü ne yaptı? Paket halinde size bunları hazırlayıp size sundu. Peki. Veri tabanını oluşturmayı bu şekilde hatırladık. Peki veri tabanı oluştururken sadece hani create database veri tabanı adı dememiz yeterli mi? Başka özellikler de girebilir miyiz buna? Tabii ki de girebiliriz. Neler girebiliriz? Veri tabanının adını, boyutunu, işte e, maksimum boyutu ne kadar olacağına dair, e, dosyanın e, aktarım miktarı ile ilgili bilgiler, nasıl loglan, loglanılacağı ile ilgili, log dosyasının nereye aktarılacağı ile ilgili bilgileri ne yapabilirim? Buradan ayarlayabilirim. Hatta e, veri tabanının dil setini bile collate komutuyla e, ayarlamasını yapabilirim. Örnek bir kod da burada bulunmakta. Mesela ne demiş? Nano diye bir veri tabanı oluşturmuşum. Bunun e, ismini nasıl kaydetsin? E, verdiğim yere nano data olarak kaydedecek. Ancak dosya yolunda ismini nasıl belirleyebilir? M D F şeklinde, M D F şeklinde bir dosya boyutu bulunmakta. Ee, sonrasında dosyanın büyüklüğü, maksimum büyüklüğünü ve yine dediğim gibi dosya aktarım miktarlarını burada belirleyebiliyorsunuz. Peki bunların bir açıklamasına bakalım. Create Database'i zaten yeni bir veri tabanı oluşturacağını söylemiştik. E, primary bir veri tabanı oluşturulurken başlangıç e, gerekli nesnelerin oluşturulması için yazılması zorunludur. Name dosya sisteminin içinde verilen bir takma addır ve işletim sistemi tarafından da bu isimle tanınır. File name işletim sistemi üzerinde saklanacak dosyanın adını ve yolunu ifade etmektedir. Size dosyanın, bas, e, dosyanın başlangıç boyunu belirtir. Girilen sayının birimi belirtilmezse megabyte olarak alınır. Gigabyte, kilobyte gibi değerleri vermek de mümkündür. Bir veri tabanı oluşturulurken log dosyanın da e, bu değere uygun verilmesi önerilir. Log dosyası bir veri tabanının yüz yirmi beş ile yüzde on arasında bir değer olması önerilir. Maximum size, e, max size olarak yazılıyor. Dosyanın en fazla ne kadar büyü-, e, büyüyeceğini belirtmek için kullanılır. File growth, veri tabanı dosyası başlangıç değeri dolduğunda ne kadar arttırılacağını belirtmek için kullanılır. Yani bir, e, flexible, yani bir esneklik söz konusudur burada. E, yüzde oranı belirterek büyümenin orantısal olarak verilmesi mümkündür. Logon, transaction log dosyası için gerekli tanımlamaları ifade eder. Log dosyası da bir veri tabanı olduğu için, e, tüm bu saydığımız tanımları bu veri tabanı dosyası içinde geçerli sayılmaktadır.
Ve son olarak da collate e, tanımlaması, collate anahtar kelimesi neymiş? Veri tabanının hangi dil setinde tanımlanacağını belirtmek için kullanılır. Türkçe dil seti için e, Turkish C I S şeklinde kullanılır. Zorunlu değildir. Girilmemesi durumunda S Q L Server hangi dil sunucuda çalışıyorsa varsayılan o değeri alacaktır. E, ve Türkçe hizmet veren bir sunucuda herhangi bir sorun çıkarmayacaktır. Peki veri tabanı oluşturma ile ilgili bilgi vermiş miydik? Şu kodu nasıl yapalım? Çalıştıralım mı? Şöyle bir kenara alayım sunumumu. Şöyle. Böyle sesim ve ekran görüntüsü geliyor değil mi? Bir sıkıntı var mı? Oluyor sanki. Peki şunu kaldıralım. Şöyle biraz küçülteyim. Ne diyelim? Create database. Ne diyelim? Var olmayan bir veri tabanı. Taşköprü diyelim. Home primary. Parantezlerimi açıp kapatalım. Şimdi parantez içerisinde ne yapacağım? Ee, isimlendirmeleri, maksimum size'larını verebileceğim. Ne? Ne diyelim? Taşköprü M O diyelim. Virgülle file name. Ee, D de verelim. Tabii neyin içine? Tırnağın içinde yazalım. T M Y O neydi, neydi dosyanın uzantısı? M D F M D F. Peki size'ını verelim. Ne kadar verelim başlangıç için? Örneğimize bir bakalım. yüz megabayt girebiliriz. Şu şekilde birleştirerekten. E, maksimum size verebiliriz. yüz elli megabayt.
File growth yüzde on şu şekilde tersten yüzde koyacağız. Parantezimizi kapatıp tekrar bir kontrol edelim. Create database Taşköprü on primary name T M Y O, e, dosyanın ismi, boyutu, maksimum boyutu ve file growth'u belirledik ve her bir işlemden sonra da şu virgülleri tanımladık. Bir dakika, file growth'ta yüzde on daha büyütebilirim ifadesini. Şöyle az önce sildim yanlışlıkla. Peki bir de logon diyelim. Logları peki nerede saklayacak? Hangi isimle saklayacak? T M Y O log diyeyim buna da. Hatta şuna data diyeyim. Birisi data dosyası olacak, birisi log dosyası olacak. Şunu biraz daha indirelim. Ee, virgül yine file name, nereye oluşturayım bunu? Tırnaklar arasında virgülümü de koyayım. D D yine T M Y T M Y O log diyelim. İsterseniz bunu da hani birisine data diyebilirsiniz ama yani çok da fark etmiyor. Size kısmını yirmi beş megabayt diyebilirim logu. Sürekli nasıl olsa güncelleyecek. Maksimum size kısmına yüz elli megabayt daha arttırabilir ve file growth kısmına da yine iki megabayt cinsinden değer girebilir. Evet, execute ettiğimde bakın ne yapıyor? Commands completed successful diyor. Refresh ediyorum. Evet, biraz bazen hani e, create database'i sadece tek bir satırla yazdığınızda hemen algılayabiliyor ancak e, şu kısımlarda biraz gecikme olabiliyor haliyle ayarlamalardan dolayı. Evet, yine gördüğünüz gibi bu kısımda geldi bilgilerimiz. Peki bakalım.
Evet. Dediğimiz gibi hani burada log dosyasını ve de dataların bulunduğu dosyaları ne yapıyor? Ee, hemen vermiş olduğunuz, belirtmiş olduğunuz yerde size ne yapıyor? Burada kaydetmiş oluyor. Peki sunuma devam edelim bakalım. Şöyle alıyorum. Bakalım. Peki veri tabanını oluşturduk. Veri tabanını silme veya veri tabanını seçebilmemiz için neler yapmamız lazım? Önce seçmeden bahsedeyim. Hatta şurada da yerini şöyle değiştireyim. Bir veri tabanını seçebilmem için S Q L'de kullanılmak istenilen veri tabanını değiştirmek için ekranın sol üst köşesinde bulunan açılan kutudan seçim yapılabilir. Ee, bir seçim yapılmadığında genellikle master veri tabanı kullanımdadır. Örnek olarak kutudan kütüphane seçilebilir. Bu işlem bir kod ile yapmak istersek use komutunu kullanırız. Use komutundan sonra veri tabanının adını yazmak yeterlidir. Bunu MySQL'de de kullanacağız. M S S Q L'de de kullanacağız. Use deyip veri tabanının ismini girmeniz yeterli olacaktır. Ardından yapmak istediğiniz işlemleri yapabilirsiniz. Mesela burada bir örnek var. Hemen onu inceleyelim. Create database deneme demiş. Go demiş. Yaptığım bu veri tabanını oluştur ve işlemleri yürüt. Ancak neyin üzerinde yürüteceğim? Use deneme, deneme kütüphanesi üzerinde oluşturacağım. Create table test. Birazdan işleyeceğiz detayını. Create table test ile test isminde bir veri tabanı oluşturuyorum. İçerisinde I D, ad e, alanlarının olduğu e, ve I D integer, ad da varchar veri türünde bulunmakta. Ve ne yapıyorum? Create table test'in parantezini kapatarak iki alanlı bir tablo oluşturmuş oluyorum. Eğer ki e, bunu silmek istiyorsanız öncelikle use denemeden çıkmanız lazım. Çıkabilmek için de başka e, bir yere yazabilirsiniz. Başka bir veri tabanı yazabilirsiniz veya use master diyebilirsiniz. Ne yapacaktır use master dediğinizde? E, drop database deneme diyerekten o veri tabanını silebilirsiniz. Ki veri tabanını silebilmek için de drop database komutu kullanılmaktadır. Hemen ardından veri tabanının ismini verebilirsiniz. Veri tabanı adı ile belirttiğiniz yeri silmek istediğiniz veri tabanının adı yazıyor. Burada dikkat etmeniz gereken ise veri tabanının kullanımda olmaması gerektiğidir. Veri tabanının içerisindeyken silme işlemini yaparsanız size hata verecektir. Ee, diğer unutulmaması gereken nokta ise silinen veri tabanını geri getirmeniz mümkün değildir. Bu işlemden emin olmadan silme komutunu çalıştırmamanız. Ee, kullanımda use master deyip drop database e, kütüphane diyebilirsiniz. Kodu çalıştırdığınızda önce kullanılan veri tabanının S Q L Server'ın e, sistem veri tabanlarından olan master veri tabanını yapar ve kütüphane isimli veri tabanını siler. Peki burada uygulayabileceğimiz bir şey var mı?
Yani use komutunu kullanalım. Evet. Mesela şunu şöyle alıyorum. Şöyle yan tarafa alayım yine. Başka bir new query açıyorum. O new query üzerinde kodumuzu deneyelim. Create database. Ee, deneme değil de ne diyelim? Herhangi bir otomasyon olsun. Bu use yapmış olduğum otomasyon, yapmış olduğum, şimdi oluşturmuş olduğum otomasyon ismini kullanıyorum. Ardından create table test, bir tane veri, e, bir tane tablo oluşturuyorum ve tabloda ne yapıyorum? Bakın, açmış olduğum parantezleri kapamayı unutmayın özellikle de. Ne yapmış oluyorum? I D integer ve isim şeklinde e, varchar yapalım. Varchar yirmi karakterlik string girebileceğim e, ve I D'sini integer girebileceğim iki alanlık ne yaptım? Bir tablo oluşturmuş oldum. Peki e, ardından ne diyelim? Önce bir oluşturalım. Şöyle. Commands complete successful. Yaptığımız işlemler başarılı bir şekilde yapılmıştır dedi. Bakalım otomasyon gelmiş mi? Gelmiş. Tablom gelmiş mi? Hemen bakalım table sekmesinin altında. D B O test gelmiş. Ve kolon kısmından da alanlarımı görüyorum. Vermiş olduğum, bakın herhangi bir değer girmezsem not null diye giriyorduk ya. Herhangi bir değer gelmezsem standardını null olarak algılıyor ve o şekilde e, alanlarını oluşturuyor. E, diğer bir alanımda isim alanı, yine o da null şeklinde geldi ve yirmi karakterlik bir alan. Peki ben bu veri tabanını görebilmem için ne yapabilirim? Sağ tuş deyip select diyebilirsiniz. Select komutunu verebilirsiniz. Şu an herhangi bir bilgi olmadığı için ne yapıyor? Size result penceresinde boş bir veri tabanı getirmiş oluyor. Herhangi bir veri girmek isterseniz de sağ tuştan edit diyerekten verilerinizin girişini yapabiliyorsunuz. Enter'ladığınızda zaten bu algılamış oluyor.
Execute derseniz veya yukarıdan execute'u işaretlerseniz veya sağ tuşla execute S Q L veya yine kısa yol olaraktan klavyeden Ctrl R'ye basarsanız ne yapacak? Sizin girmiş olduğumuz bilgileri girecek. Peki şuradaki S Q L'i de bir çalıştırırsam bakın girmiş olduğum I D ve isim, e, karşımıza gelmiş olacak. Burada kullanabileceklerinizi iki tanesini aktardım. Herhangi bir değişiklik yaparsanız da refresh'i buradan kullanabilirsiniz. Tablonuzla ilgili eğer ki birazdan anlatacağım. E, tablo alanlarını güncellemek isterseniz refresh'le de güncelleyebiliriz. Peki şimdi bunu, e, ne yapalım? Silelim. Peki, e, master'a geçmeden şu an use otomasyon içerisindeyken, e, ne yapayım? Drop database. Bakalım silecek mi? Bakın yazarken de size IntelliSense özelliği vardır S Q L Server'ın. Size, e, algılayabildiklerini gösteriyor. Bazen algılayamadığı da olabiliyor. Şu şekilde yazdım kodu. Seçtikten sonra biraz şurayı daraltayım. Execute diyorum. Bakın bana ne diyor? Cannot drop database because it is currently in use. Şu an kullanımda olduğun için, kullanmakta olduğun için silme işlemini yapamıyorum. Tamam, eyvallah diyoruz. Use diyorum. Master'a geçiyorum. Master veri tabanına geçiyorum. Neredeydi? Sistem veri tabanlarının altındaydı. Zaten sistem veri tabanlarının altında da, e, ne yapıyor? Kendisi geçiş yaptığında ne yaptı? Tamam dedi. Tekrar girip şu kodu çalıştırıyorum. Kla-, klavyeden veya mouse'tan seçiyorum. Execute dediğimde herhangi bir sıkıntı yaşamazsak silecek. Executing query mesajı var aşağıda. Şu an çalıştırıyor kodu. Hala kullanımda diyor. E, tablonuzdaki tabi alanların da doluluğu da, e, bu sıkıntı çıkarabiliyor. Muhtemelen alanların doluluğundan tekrar bir deneyim olmadı. Hı, sildim diyor. Bakalım. Hı. Ha, gitmiş. Burası böyle. Hemen bakalım sunumumuzda başka bir şey kaldı mı? İkinci sunuma geçmeden. Evet, bunu da denedik. Bunu da denemiş olduk. Peki.